Arkadaşlar merhaba. Günü çok güzel bir yerden kapattık. beş bin dört yüz yetmiş altı ve günün en zirvesiydi. Dün e, şu pimden dolayı bugün için yeşil beklediğimi söylemiştim zaten. E, ama ben bu kadar yüksek bir kapanış beklemiyordum işin aslı. Yani e, yüzde iki buçuğa yakın bir artıyla kapatacağımızda işin aslı beklemiyordum. E, güzel bir kapanış oldu. E, yarın için arkadaşlar e, mumların dilini öğrenin. Yani ne yaparsanız yapın ama mumların dilini öğrenin. E, bu mum bana ben yarın gene yeşil açacağım diyor. En tepede kapattığı için, pinsiz olduğu için yarın bu hareketin devam etmesini bekliyorum, öyle söyleyeyim. Ama e, gün sonu eksimi kapatır onu bilemem ama bu harekete göre e, yarın yeşil açması gerekiyor, öyle söyleyeyim. E, burada e, haftalıkta bir şey göstereceğim arkadaşlar. E, haftalıkta e, şuradan, yani biz haftalıkta neredeyse e, çok pinli bir e, mumumuz var. Şu mumun aynısı. Yani sonrasındaki haftada hareket devam etmiş. E, burada da böyle bir olasılık var. Yani e, satış geldi ama e, pazartesi açılışına göre e, yukarıda kapatıyoruz. Yani iki gün satış yendi ama tüm satışı tekrar geri aldılar. Ve öyle bir mum ki arkadaşlar bir önceki haftayı içine aldı neredeyse, görüyorsunuz. Saatliğe dönelim. Saatlikte arkadaşlar dün size e, daha önceki e, analizlerde beş bin üç yüze gelip onay alması gerektiğini söylemiştim. Onayımızı aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Dün için benim şurayı geçmesini e, bekliyordum ben. Dow teorisine göre bizim son zirvemiz burasıydı. beş bin dört yüz yirmi altı yirmi yedi bölgesi. Burayı geçtik. Şurayı da geçtik. Yeni direncimiz arkadaşlar şurası. Bir sonraki direncimiz de burası. Ben işin aslı e, şuralara kadar bir hareket gelir mi? Çünkü e, çok hızlı bir şekilde aldılar. Tamam, hızlı sattılar ama çok hızlı bir şekilde aldılar. Yarın beş bin beş yüz on bölgesine temas etme olasılığımız çok yüksek. Ama beş bin beş yüz elli bölgesini bekliyor musun derseniz bu kadar yılın son günü bu kadar yüksekte kapatırlar mı? Belli olmaz. Kapatabilirler. Sadece e, TradingView'de şey olmadığı için, hacim olmadığı için burada gösteriyorum arkadaşlar. Invest'te. Bizim ayın yirmi birden yirmi birinden sonraki işte şu mumlarımız var ya, işte gittik geldik. Ayın yirmi birinden sonraki tüm e, işlemlerimiz son yirmi günlük işlem hacminin altında arkadaşlar. Bu biraz beni düşündürüyor işte. Zirvedeyiz. Satış da hacimsiz. Bugünkü sert yükseliş de hacimsiz arkadaşlar. Yani şu tarih, şuradaki işlemlere göre hacimsiz. Bu biraz sıkıntı. Bunu söyleyeyim. Yani burada e, hacim olması gerekiyordu. Düşüş de hacimsiz, yükseliş de hacimsiz. Bu sıkıntı. Bunu net bir şekilde ifade edeyim. Ondan dolayı yani şuraları görmeyebiliriz. Yani beş bin beş yüzü görmeyebiliriz ama beş bin beş yüz on seviyesini görebileceğimizi düşünüyorum. Ee, ileriki aşamada ne olur? Ne olur? Şöyle arkadaşlar, önümüzdeki hafta içerisinde belki şuraları geçtik diyelim. Gelip bizim beş bin altı yüze takılma olasılığımız çok yüksek. Yani buraların hepsini geçsek bile beş bin beş yüz onu ve beş bin beş yüz elliyi geçsek bile ben beş bin altı yüzün üzerine şu an için beklemiyorum. Buraya deyip bir geri çekilip şurada hazır şöyle bir omuzumuz var. Şöyle bir başımız var. Şöyle gelip aşağı çekilip şu sağ omuzu yapıp ondan sonra yukarı gidebiliriz. Yani burada bir e, tobo yapabilir arkadaşlar. Böyle bir olasılığımız var. Yani yarın için biz devam edip işte şurayı kırdık geldik, devam ettik, kırdık diyelim, devam ettik şuralara kadar e, devam edebiliriz. Yani beş bin altı yüzlere kadar. Sonra oradan geri çekilebiliriz. E, izlemeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.